Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, dünyada sahip olduğumuz en önemli nimet iman nimetidir. Bir düşünelim, bir kişi dünyada her şeye sahip, her şeye malik ama öldüğü anda ebedi cehennem onu bekliyor. Allah muhafaza. Başka bir kimse de dünyada çok fazla şeye malik değil ama Allah'a güzel kul olmuş, öldüğü anda cennet başlıyor. Ne büyük lütuftur. Onun için Allahu Teala ve rahmetu rabbike hayrun mimma yecmaun. Rabbinin rahmeti olan Kur'an ve onunla amel etmek o kafirlerin topladıkları mal mülkten daha hayırlıdır buyuruyor. Elhamdülillah Müslümanız. Ama Müslüman olarak görevlerimiz var. Bu görevlerimizin başında Allah'a kulluk görevimiz olan 5 vakit namaz gelir değerli kardeşlerim. 5 vakit namazın en önemlisi de sabah namazıdır. Maalesef ki Müslümanların en önemli görevi bu olmasına rağmen insanların çoğusu namazı ihmal ediyorlar. Üstadımızın çok güzel bir sözü vardır. Der ki ne acayiptir, ne gariptir ki Müslüman bir adama namaz kıl diyoruz. Rabbim namazın şuuruna ermeyi hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, sabah namazının 2 rekat sünneti var biliyorsunuz. 2 rekatta farzı var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının 2 rekatlık sünnetiyle alakalı buyurmuşlar ki Rak'atel fecri hayrun mine dünya ve ma fiha. Sabah namazının 2 rekatlık sünneti bile dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. İnsan sabah namazını kaçırdığı zaman ne büyük şey kaçırdığının farkına varmalıdır. Peki sabah namazının sünneti böyle ise farzının sevabı, mükafatı ne kadardır acaba? Sabah namazının ilk sünneti en kuvvetli sünnetlerdendir. Hatta vacibe yakındır diyen alimlerimiz vardır. Özellikle erkek kardeşlerimiz için bu konuyla alakalı bir fıkhi hükmü izah etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, sabahleyin camiye gittiniz. İmam Efendi namaza durmuşsa bile sünneti kılacaksınız. Ama baktınız ki İmam Efendi tahiyyata oturmak üzere, sünneti yetiştirme şansınız yok. Ya sünneti terk edeceksiniz ya da cemaati terk edeceksiniz. Sünneti kılsanız cemaate yetişemeyeceksiniz. Böyle bir durum varsa alimlerimiz diyorlar ki sabah namazının sünneti çok önemlidir. Ama cemaatle namaz çok daha önemlidir. Sabah namazının sünnetini kılmayacaksınız, imama yetişeceksiniz, cemaatle namazı kılmış olacaksınız.
Hani biz cemaatle namazı lüks zannediyoruz ya. Hayır, hayır değerli kardeşlerim. Cemaatle namaz en faziletli olan sabah namazının sünnetinden daha üstündür. Bunu anlamış oluyoruz. Onun için ne olur? Camilerimizi cemaatle namazı asla ihmal etmeyelim. Değerli kardeşlerim, sabah namazına oldu ki kalkamadık. Allah muhafaza eylesin. Ne yapmamız gerekir? Şu videodan izleyebilirsiniz. Sabah namazına kalkmak için neler yapmak gerekir? Onu da şu videodan izleyebilirsiniz. Rabbim bütün namazlarımızı göz bebeğimiz gibi korumayı hepimize nasip eylesin.